Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta, yani ikinci videomuzla Brawl Stars'ta yüz tane gelen kutuyu açacağız arkadaşlar. İlk ben açıyorum, sonra kardeşim açıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, bunlar bir şey çıkmadı. Şimdi sen de sıra. Bas bas bas. Bunlar da bir şey çıkmadı. Bunlar da bir şey çıkmadı. Şimdi kardeşim de. Destansı. Hadi karakter.
Karakter.
Bii!
Oo!
Ama bir e, şey geldi.
Karakter kostümü.
Şey kostümü geldi. Şimdi bir daha bende.
Yavaş bas.
Ya benim şansım yok, hep Ender çıkıyor ya.
Sen de sıra. Aa.
Süper Ender. Süper Ender full olduğu için bir şey çıkmaz. Sen de sıra. Video herhalde biraz uzun olacak arkadaşlar.
Çünkü yüz tane kupa var.
Hadi. Ya bu ne ya? Hep ben Ender çıkarıyorum. Mesela destansı çıkarttı, ben çıkaramadım. Aha destansı.
Desans, desans.
Bu arada arkadaşlar gizemli yanarsa, gizemli yandıktan sonra de efsane yanıyor diyorlar herhalde.
Çıkar. Aha, gizemli.
Destansı. Destansı.
Ah be.
Mesela ilk bastığında gizemli yandı ya. Sonra hemen gizemli gizemli gizemli, sonuncu da efsanevi yanıyor diyorlar. Destansı. Gizemli.
Ah be.
Hadi be, mister Peace'de şey açıldı. Kamerayı sallama. Kamera benimle de Asya beni salladığı için. Şu uzaktan tutayım da. Aç hemen direkt. Bu ne ya?
Bu ne abi, çıkmıyor ki hiç.
Bir dakika arkadaşlar, ben şu kamerayı yine ayarlayayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar az önce kamerayı ayarlarken yanlışlıkla bastım. Destansı yandı.
Ah.
Efsanevi! Efsanevi! Arkadaşlar efsanevi geldi. Efsanevi geldi. Arkadaşlar kim geliyor?
Kim geliyor?
Barley'e de bu gelmez ya.
Vallahi. Ya. E.
Abi çok gıcık oluyorum buna ya. Abi bu da gelmez ya. Hatta telefonu arkadaşlar da senin de neyse. Çekil abim bir. Tamam, biz de şöyle açalım arkadaşlar. Elimize tutalım.
O mavi.
Arkadaşlar ne kadar efsanevi geldi ya. Bas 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 bas. Yeşil yandığında full bas hemen.
Hı hı.
Ya üf.
O.
Süper Ender.
Abi çıkmaz ki. Aha. İki kere.
Destansı.
Desans iki kere çıktı.
Dokun.
Ay dur.
Ha, ben basmıştım. Süper.
Hep böyle mavi çıkınca bir şey olur mu? Çıkar mı?
Mavi, bu, mavi yazsa çıkmaz. Eğer ki mor, kırmızı, sarı çıkarsa.
Sarı çıksa var ya ne güzel olur bana.
Sarı çıksa bir tane daha. Arkadaşlar ben kendi telefonumdan açınca e, tam dört tane çıkartmıştım efsanevi.
Sen de sıra abi.
Bu babamın telefonu. Babamındaki telefondaki hesap. Destansı. Artık ver ama.
Bir de sarı, sarı çıksaydı ne güzel olurdu.
Süper Ender.
Aç aç aç.
Hele daha şu an yirmi yirmi beş tane mi ne açtık, otuz tane falan.
Evet.
Daha çok var diye biliyorum. Bas bas bir şey çıkmayacak. Orada çekil abi, ışık gelmiyor. Hayır şuraya geç. Işık da gelsin.
Ben sen de miydin?
Daha ben açmadım. dört dakika oldu şu an video ya.
Ben yere dört dakika oldu.
Abi ama.
Aa, dur.
Arkadaş. Ah!
Ah.
Hadi.
Ya hayır be.
Aa, aksesuar. Yapma ya.
Aha. Çıkmadı. Ya niye çıkmıyor ya?
Aha Mortis herhalde alacağız bu gidişle. Destansı.
Ama bir de sarı çıkmıyor ki. Hiçbir tane sarı çıkmadı.
Sarı çıktı. Bana çıktı. Ben çıkarttım sarıyı.
Sen çıkardın da ben bu hep mor çıkarıyorum.
Bir dakika ya. Beni sallama abi. Beni salladığın için ekranda geçip parlıyor. Hadi ver artık bir şey. Ha sende değil mi?
Abi. Abi niye öyle yapıyorsun?
Destansı. Ben buna basarken yanlışlıkla buna basıyorum.
Yapınca elim. Sende sıra. O.
Hadi. Hadi. Allah'ım ne olur.
Hadi. Ya.
Abi çıldırmak üzereyim. Arkadaşlar bir dakika basma. Arkadaşlar bakın şu anda Brawl Stars hala bir dakika. E, hala bakın kendime bandana var yüzümde. Bakın hala bak kutu olsaydı gözüküyor mu kendim?
Ha.
Kutu olsaydı bak gizemli falan her yerde hepsine karakter çıkacaktı.
Arkadaşlar niye çıkmıyor ki hiçbir şey?
Ya üf.
Öf, çıkmıyor hiçbir şey.
Artık hızlı mı açsak ki?
Aynen hızlı açalım. Hızlı açtıkça gelir çünkü. Arkadaşlar kupa dönüyor dönüyor. Aa, abi ne yaptın?
Çıkmıyor zaten baksana.
Ben çıkacaktık. Hızlı yapınca da çıkmaz mı ki?
Ne alaka? Yine aynı olur.
Hep mavi çıkıyor.
Bu arada arkadaşlar video çektikten hemen sonra kardeşimle kupa kasacağız. Yani Brawl Stars iyi oynuyor yani. Bakın burada. Brawl Stars da iyi oynuyor.
Abi ben dedi ya.
Sen de mi yine?
Bu dört, iki, üç, iki kere yaptı ya.
Tamam.
Herkes iki kere yapsa hemen biter ki bu.
Tamam hadi öyle bak. Tamam bak herkes tane açıyor.
Ah!
Hadi. Ya abi ne aksesuarmış ya. Ben de bir daha bende.
Şimdi, şimdi ben de sıra açacağım.
Hızlı bas. Bas buraya hızlı bas.
Şimdi ikinciye basıyorum. Sen de sıra. İki kere basınca hemen bitiyor. Tamam çek elini.
Bitmesin de istemiyorum ya.
Güzel değil mi açması? Yani güzel, keyifli, çok kolay.
Hadi abi hadi.
İki kere açtım ya ben. Ah. Çok hızlı. Abi ha iki kere sen de. Daha çık şimdi.
Tamam. Bu arada arkadaşlar like, like, like atmayı unutmayın.
Siz bize like attıkça, kalp attıkça biz de size atarız.
Çıkmadı sende sıra. Bir daha.
Arkadaşlar çok yeşil yanmasını e, istemiyorum. Her zaman yeşil yanıyor yani.
Bence artık son kutular çıkmayacak.
Evet. Ya bize bir tane şey karakter çıkacaktı. Kimden çıktı?
Ya bir tane karakter çıksa ne güzel olacak ya.
Evet. İki kere ikimize de çıktıydı. Bir, bir bana bir daha bir çıktıydı. Aa sendeydi. Ben iki kere yaptım.
Aa da bitti arkadaşlar.
Aa,
Çıkanları göstereyim. Bu gördüğünüz gibi karakter çıkmadı.
güzel karakterler var.
Ee, Karla Karla şey çıktı sadece bir tane. Bu çıktı. Bir tane de nerede o? B nerede? Bir de B'ye kostüm çıktı, şu kostüm.
Bir. Ay.
Ve arkadaşlar kupamız şu anda gördüğünüz gibi, bir dakika, altı bin iki yüz doksan üç ve bu hesaba bakın şöyle göstereceğim. Bakın buradaki görevlere giriyoruz. Bakın burada bir sürü görevler var. Bunların hepsini bitirmeye çalışacağız bugün. Bu videoyu yayınladıktan hemen sonra. Bu arada arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça. Bay bay.